Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidina Muhammedin alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmain. Bir kafile bir memleketten Kabe'ye müteveccihen yola koyuldu. Beytullah'ı ziyaret edeceklerdi. Hacı olacaklardı ve vatanlarına döneceklerdi. Yolları Bağdat'a uğradığında dediler ki, bu şehirde bizim işimiz yoktur. Biz bu şehir için yola çık- çıkmadık. Şehrin bir kenarına konaklarız. Bir müddet maslahatımız ne ise onu görürüz. Tekrar Kabe'ye doğru yola koyuluruz. Şehrin kenar semtlerinden birine konakladılar. İçlerinden birisi, vallahi Bağdat şehri dillere destan olmuştur. Sizinle birlikte konakladıktan sonra gider şehirde dolaşırım dedi. Kafilede bulunanlar dediler ki, gitme. Bir şeye takılır kalırsın. Nefsinin arzusuna uyarsın. Vakit tamam olur. Kafilece biz de gitmiş oluruz. Sen de kalırsın. Maksuduna nail olamazsın. Dinlemedi. Şehri temaşaya gitti. Şehrin sokaklarında harabe hanelere yolu düştü. Bu hanelerden türlü türlü şarkı ve türküler, oyun sesleri, çengiler işitilmekteydi. Bunlara biraz kulak verdi, dinledi. Bunlar nefsine hoş geldi. Nefsi baş kaldırdı, kuvvetlendi ve iyiden iyiye arzular oldu. Yürüyerek yaklaştı. Başını uzattı ve baktı. Gördü ki bir kadın kendini içeri çekmek ister. Bu da dayanamayıp kadınla beraber içeri girdi. O kadın kendisine dedi ki, ey yiğit, benim ardımdan geldin, ne istersin? Dedi ki, seni sevdim, seni kendime sevgili edindim. O kadın dedi ki, sen beni sevdin ama benden murat alamazsın. Ben de sana murat vermem. Bütün malını bana verirsen ne ala. O yiğit de dedi ki, benim param, pulum ve sermayem kafilede kaldı. Ben garip bir misafirim. Kadın da hiçbir şeyim yok dediğine göre gel benimle. Şu içkiyi iç ki benden murat alasın dedi. O yiğit içki içmeye razı oldu. Kadın yiğide içkiyi içirdi. İçtiğinde de esir durumuna düştü. <coughs> Soyunup belinden para, pulu, neyi varsa ortaya döktü. <coughs> <clears throat> Biraz daha içti. Kör kütük sarhoş oldu. Orada sabahladı. Sabaha karşı müezzin sabah ezanını okumaya başladı. Dertli dertli, yanık yanık okunan ezanlarla uyandı. Pişmanlık duyar gibi oldu. Sabahın ışığında baktı ve gördü ki mahbube edindiği çirkin ve çirkefin biri değil miymiş? <coughs> Gözlerinden irinler akar. Ağzı pis pis kokmaktan. Hemen yerinden doğrulup dört bir tarafa baktı. Belindeki kesenin ortadan yok olduğunu gördü. Akçaları ve sermayesi hep alınmış. Acele kafileye yetişmek üzere seyirtti. Vardığı zaman gördü ki kafilenin yerinde yeller esmektedir. Kendisi o anda müflis ve biçare kalmıştı. Ne yapacağını kestiremiyordu. Bağdat'ın içinde vatanından ayrı kalmıştı. Avareydi. Nereye varsa kimse kendisini kabul etmiyordu. Kovalıyorlardı. Neuzbillahi Teala. Allah-u Teala Celle Celaluhu cümlemizi korusun bu halde. Bu temsili hikayenin hakikati şudur. <coughs> Dünya ahalisi alemi ervahta bir bölüm ervahı tayyibe ile yola çıktılar. Hak Teala Celle Celaluhu cemalini seyretmek ve rızasını bulmak istiyorlardı. Ne zaman ki bu dünya Bağdat'ına yolları uğradı, içlerinde birçokları bu dünyaya meyledip gönüllerini kaptırmadılar. Bu fani dünyaya dalmadılar. Sonunda necata uğraştı, eriştiler. Dünya Bağdat'ına karışanlar, gönlünü kaptıranlar, ömür ve sermayelerini dünya yoluna harcayanlar, kendileri bu hal üzereyken ömürleri sona erdi. Azrail Aleyhisselam'ın sesini işittiler. Aniden gafletten uyandılar. Gördüler ki din ve iman sermayesi dünya yoluna sarf olunmuş, bitmiş, tükenmiş. Kendisi biçare kalmış. Ne, ne yapacağını bilmez, şaşırmış kalmış. Bu vaziyette Azrail Aleyhisselam dinsiz ve imansız olarak ruhunu kabzetti ve aldı. Allah-u Teala Hazretlerinden sana sığınırız.
Aziz kardeşim, pak erleri ve aziz canları gör ki dünyaya aldanmadılar. Hak Teala Celle Celaluhu kendilerine ne verdiyse nefislerinden kestiler. Allah Celle Celaluhu için fukaraya tasadduk ettiler. Kendi nefislerine vermediler. Fukaraya verdiler. Açları doyurdular. Yalınları giydirdiler. Muhtaçları arayıp buldular. Kapılarına gelenleri mahrum göndermediler. Darda kalanların gönüllerini ferahlattılar, hacetlerini gördüler. Şu hadisi şerifi düstur edindiler. Her kim ki mümin kardeşinin bir ihtiyacını giderirse, Hak Teala Celle Celaluhu ahirette onun yetmiş ihtiyacını tamamlar. Rabbim dersimizden istifade etmeyi nasip eylesin. Ve bi hürmetil esmaül husna ve bi hürmetil Fatiha.